Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. El evvelu Allah, el ahiru Allah, el zahiru Allah, el batinu Allah. Kâle Rabbi şahri sadri ve yessirli emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve üfevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, aç iken bizleri doyuran, çıplak iken bizleri giydiren, aklımız yok iken bizlere akıl veren, fikir veren, bizleri bir nutfeden yaratan Allahü Teala'ya sonsuz hamd ve senalar olsun. Resulüm dediği, Habibim dediği, biz seni ancak alemlere rahmet olarak gönderdik diye hitabına mazhar eyledi. Hatemül Enbiya, Resul-i Kibriya, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e sonsuz salat ve selam olsun. Allah'ın varlığına ve birliğine şeksiz ve şüphesiz iman eden, Hazreti Kur'an'ı kendisine anayasa, hayat kılavuzu, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı kendisine yoldaş kabul edilen siz değerli müminlere selam olsun. Aziz ve muhterem Müslümanlar, Allahü Teala insanoğlunu yarattı, yarattığı insanoğluna akıl verdi, fikir verdi. Bununla birlikte yine insanlar arasından yiyen, içen, evlenen, çoluk çocuk sahibi olan, yeri geldiği zaman eşiyle, çocuklarıyla, torunlarıyla, arkadaşlarıyla şakalaşan ama el emin sıfatına mazhar olmuş kişiler içerisinden peygamberler göndermiştir. Allahü Teala isteseydi meleklerden peygamber gönderirdi değil mi? O zaman insanoğlu şöyle demeyecek miydi? Ya Rabbi, bizim gibi yiyen, içen, bizimle beraber olan, bizimle beraber hayatı yaşayan insanlar varken neden meleklerden peygamber gönderdin diye soracaktı. Ya da Yüce Rabbim dileseydi insanoğlunu dünyaya getirmeden ruhlarını, ruhlar alemini kimini cennetine, kimini cehennemine koydu. Cennetine koydukları sevinir, cehenneme koyduğu kullar, ruhlar, insanlar şöyle derdi: Ya Rabbi, benim ne suçum var da beni cehenneme koydun?
Sen beni imtihan etmedin ki, yeryüzüne göndermedin ki, beni sebepsiz yere ne diye cehenneme koydun derlerdi. Allahü Teala kullarının önündeki bahanelerini ortadan kaldırabilmek için, kaldırmak için ne yaptı? İmtihan olan dünyaya, imtihan dünyası olan bu dünyaya bizleri gönderdi. Bu dünyada bir ve tek olan Allah'a ibadet etmemizi, imanın altı temel esası var ya, onları harfiyen kalbimize, beynimize, hayatımıza uygulamamızı emretti. Hazreti Ayşe radıyallahu anha validemize sordular. Muhammed'in dediler, Hazreti Muhammed'in ahlakı nasıldı? Hazreti Ayşe radıyallahu anha validemiz şöyle dedi. Siz hiç Kur'an okumuyor musunuz? Muhammed'in ahlakı Kur'an'dı. Değerli müminler, Kur'an-ı Azimüşşan'da Yüce Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. Ya eyyühen nâsü u'budu rabbekumullezî halakakum vellezîne min kablikum leallekum tettekûn. Sadakallâhul azîm. Ey insanlar! Sizi ve sizden öncekileri yaratan Rabbinize ibadet ediniz. Umulur ki korunmuş olursunuz. İbadet bizi yaratan ve pek çok lütuflarda bulunan Allah Allahu Teala'ya bir şükürdür. Nasıl ki kul bir kuldan, bir insandan bir şey aldığı zaman ya da onun bir ihtiyacını bir karşısındaki insan giderdiği zaman, bir fayda gördüğü zaman ona diyor ya teşekkür ederim. İşte kul da Allahu Teala'nın vermiş olduğu nimetler karşısında en önemli nimetlerin başında ne geliyor? Sağlık. Hiçbir şey yoksa, hiçbir sebep yok derse ki Allah korusun şirke girer. Sağlık nimeti en büyük nimetlerin başında. Allahu Teala'ya şükranlarını, teşekkürlerini bildirmesi lazım. İbadet ederek, ibadet beş vakit namazına ibaret değildir. Çalışmak da bir ibadet. Yoksullara, gariplere, kurebaya, yetimlere, yutemaya yardım etmek de bir ibadet. Doğruluğu haykırmak da bir ibadet. Zalimin zulmü karşısında mazlumun yanında yer almak da bir ibadet. Şimdi adamın birisi dünya hayatından elini, ayağını, eteğini çekiyor. Bir mağaraya yerleşiyor. Gece gündüz ibadet ediyor. Yüce Rabbim de ona öyle ikramlarda bulunuyor ki canı hurma istese hurma geliyor. Canı kızarmış tavuk istese kızarmış tavuk geliyor. Canı muz istese en güzel yemekler bir melek tarafından ikram ediliyor. Canı su istese mağaranın önünde sular akıyor. Abdest alacağı zaman su akıyor. Tabiri caizse her türlü imkanı veriyor.
Kul ibadette noksansız öldüğü zaman Yüce Rabbim şöyle nidada bulunuyor. Benim falanca kulumu rahmetimle, mağfiretimle cennetime koyun. O zaman kul şöyle diyor. Ya Rabbi beni rahmetinle, mağfiretinle değil, yapmış olduğum ibadetlerin karşılığında cennetimi istiyorum. Bakın, yapmış olduğum ibadetlerin, taat ve ibadetlerin karşılığında cenneti istiyorum. O zaman meleklere, görevli meleklere şu talimat verilir, emir verilir. Kulumun bütün sevaplarını kefenin bir gözüne, sol gözünü bir gözüne koyun. Bakın adam ömür boyunca ibadet etmiş. Allahu Teala'ya karşı ne diyor? Ben diyor ibadetimle, taatlarımla, hayır ve hasenatımla yapmış olduğum e, sana kullukla cennete girmek istiyorum deyince o zaman diyor hele dur. Sol gözü kefenin bir tarafına, yapmış olduğu bütün ibadet, taat, hayır, hasenet ne varsa bir gözüne. Sol göz ağır geliyor. Diyor ki sağ gözünü koyun, o da ağır geliyor. Kaldırın. Buna verdiğimde bu kuluma vermiş olduğum sağlık nimetini koyun. Sağlık nimetini koyuyor, o da ağır geliyor. Atın kulumu cehenneme. O zaman hatasını anlıyor. Ne diyor? Ya Rabbi beni rahmetinle, mağfiretinle, affınla cennetine dahil eyle. Biz ibadetimiz ne olursa olsun, taatımız ne kadar büyük, büyük olursa olsun, Allahu Teala'nın rahmeti, mağfireti olmazsa o zaman işimiz yaman. Estaizu billah. Allahüllezî halakas semâvâti vel arda ve enzele mines semâi mâen fe ahrace bihi mines semerât. Mines semerâti rizqan lekum ve sehhara lekumul fulke litecriye fil bahr. Sadakallahul azim li ahiril ayet. Bakın gökleri, yeri yaratan, gökten suyu indirip onunla rızık olarak size her türlü meyveler çıkaran, izniyle denizde yüzüp gitmeleri için gemileri emrinize veren, nehirleri de size akıtan ancak Allah'tır. Adetleri üzere seyreden güneşi ve ayı size faydalı kılan, geceyi ve gündüzü istifadenize veren yine Allah'tır. O size istediğiniz her şeyden verdi. Eğer Allah'ın nimetini sayacak olursanız sayamazsınız. Doğrusu insan çok zalim ve çok nankördür. Allah korusun. Bunu Allahu Teala Kur'an-ı Azimüşşan'da beyan buyuruyor. Ne diyor? İnsanoğlu zalimdir, nankördür. Nan biliyorsunuz e, Farsça'da ve Kürtçe'de ekmek demek. Ekmeğe körlük yapan, yani nimeti yok sayan kişi demek. Allahu Teala'nın vermiş olduğu onca nimete karşı nankörlük eden kul başına bir musibet geldiği zaman ne yapıyor? Allah'a secde diyor. Allah'tan istiyor. Her şeyi istiyor. Daha sonra o musibetten kurtulduğu zaman Allah'ı unutuyor. İmam Şafii Asır suresini bir rivayete göre on yılda, bakın on yılda, bir rivayete göre daha uzun sürede tefsirini yapabilmiş, okuyabilmiş. Asır suresi. Bizim hani vel asr innen insan lefi husr deyip geçtiğimiz o Asır suresini ve şöyle bir ifadesi var. Ben diyor Asır suresini okuduğum zaman ihtiyarladığımı anladım. Çünkü Asır suresinde Allahu Teala öyle uyarılar veriyor ki üç ayet olmasına rağmen tabiri caizse insanoğlunun bütün hayatına müdahale ediyor, yön veriyor. Vel asr, asr hamdolsun. Bakın Allahu Teala hani bazen insanlar diyor ya, ya her şeye yemin edilir mi? Ya mübarek sen Allah'tan haşa üstün bir varlık mısın? Allahu Teala birçok şeye yemin eder başlarken sadece diyor esnaf ya da tacir ürünü satmak için yemin ederse onunla alışveriş yapmayın buyuruyor Peygamber Efendimiz. Onun haricinde yemin Allahu Teala'nın bir şeye inandırmaya ihtiyacı var mı? Haşa yok. Ama buna rağmen ne diyor? Asla andolsun ki asır. Bunu hani daha önceki sohbetlerimizde anlatmıştık. İnnel insane lefî husr. Bakın. Muhakkak ki insanoğlu hüsrandadır. Ayet-i kerimeyi hemen hemen ne yapıyor? Burada da ayet-i kerimede ne diyordu? Doğrusu insan çok zalim ve çok nankördür. Yani hüsrandadır. Ee, biz hüsrana düşmeme, düşmemek için ne yapacağız? Allahu Teala'nın emrettiği şekilde bir kul olacağız. Yüce Rabbimin bizden istediği şekliyle kendisine yaraşan, kıyamet gününde ikra kitabek dendiği zaman, kitabımız önümüze verildiği zaman, sağımızdan ve önümüzden verilen kullardan olabilmek için Rabbimize layıkıyla kul olmak için ne yapacağız? İbadet edeceğiz. Beş vakit namazımızı kılacağız. Beş vakit namaz yeter mi? Yetmez. Beş vakit namazın yanında ne yapacağız? O namazı anlayacağız. Yani bedenimiz namazı kılarken ruhumuz namazdan uzak kalmayacak. Bedenimizle, ruhumuzla ne yapacağız? İbadetimizi yapacağız.
Bakın Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Muaz bin Cebel'e radıyallahu anh'a ne diyor? Muaz, Allah'ın kulları üzerindeki hakkı nedir bilir misin dedi. Şimdi soralım. Cami cemaatimize soralım, imama soralım, beş vakit namazını eda eden cami cemaatimize soralım. Allahu Teala'nın kulları üzerindeki hakları nedir? Hiç sorduk mu biz bunu? Kendimize sorduk mu? Peygamber Efendimiz sormuş. Günümüzü sanki günümüzü gördü. Günümüzde bize ışık tutması için Muaz bin Cebel'e böyle bir soru soruyor. Şöyle diyelim, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam şu an aramızda Uluabat köyünde, Bursa'da işte ne yapıyor? Bize geldi böyle bir soru sordu. Bunun cevabını verebilecek miyiz? Bakın Muaz bin Cebel de ne diyor? Allah ve Resulü daha iyi bilir diye cevap verdi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Allah'a ibadet etmeleri ve ona hiçbir şeyi ortak koşmamalarıdır buyurdu. Bakın Allah'a ibadet edecek, Allah'a hiçbir şey ortak koşmayacak. E benim Müslüman kardeşim bilmeden bazen ne yapıyor? Allah'a şirk koşuyor. Türbelerde Allah korusun Peygamber Efendimizin huzuruna varıp da ya Muhammed bana şunu ver dersek de dinden çıkarız. Biz orada ne diyeceğiz? Ya Rabbi, Peygamber burada metfun olan Peygamber Efendimiz hürmetine ya da falanca yerde metfun olan falanca evliyalar hürmetine, asfiyalar hürmetine, ulemalar hürmetine, şehitler hürmetine bana şunu ver diyeceğiz. Ama burada bir yere gittik, Allah korusun, tam ticarethane neymiş? Oradan kadınlar bir şey veriyor, bunu almazsak o direkt yerine gelmezmiş. Allah korusun. Yani yerinde söyleyeyim, Tezveren'e gittiniz mi? Tezveren diye bir türbe var. Dediler gidin gidin, gittik. Tam bir ticarethaneye çevirmişler orayı. Tam bir ticarethane. Dışarıda e, dileğin kabul olması için bunu alman lazım. Haşa haşa, Allah-u Teala o oradaki o ticaretle uğraşan kadınlara dedi ki sen bunu al, ver, bunu senden almazlarsa dileği kabul olmayacak dedi. Haşa. Yani o kadar şey ki, işler acısı bir durum ki, bizim mezhebimize göre kadının sesi erkeğe haram olduğu halde orada kadınlar açmışlar yüksek sesle Kur'an okumalar, öbür tarafta kadın alenen namaz kılıyor, arkasında erkek namaz kılıyor. Bizim mezhebimize göre bir kadın erkeğin yanına geldiği zaman, yanına durduğu zaman, arkasında değil, tam yanına durduğu zaman sağlı sollu üç kişinin arkasındaki üç kişinin namazı bozulur. Ama ne hikmetse orada namaz bozulmuyor. Ben de aklım ona ermiş değil.
Amacımız ibadet olsun, şirk olmasın. Ve abud rabbeke hatta ye'tiyekel yakin. Hani diyoruz ya, hocam ne zamana kadar şey yapacağız, ibadet edeceğiz. Ayet-i kerime açık. Ölüm size gelinceye kadar. Şimdi Muaz'la Peygamber Efendimiz arasındaki konuşma şöyle devam ediyor. Peygamber Efendimiz tekrar soruyor. Allah'a ibadet ettikleri takdirde kulların Allah üzerindeki hakkı nedir? Bilir misin? Bir de kulların Allah üzerindeki hakkı var. Bunu düşündük mü? Düşünmedik. Muaz, Allah ve Resulü daha iyi bilir demesi üzerine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle cevap veriyor. Onlara azap etmemektir. Şimdi bazı kıssa kitaplarında yazar. Bir diyor evliya kendisini Allah'a adamış, Allah'ın dinine adamış bir evliya. Ne yapıyor? Böyle tam e, kitap yazarken kalemine bir sinek konuyor. Rahatsız etmemek için şöyle diyor. Duruyor. Ey Allah'ım diyor, şu sinek şahit olsun ki sen bir ve teksin. Eşin ve benzerin yok. Yine bu sinek şahit olsun ki Hazreti Muhammed senin kulun ve elçindir. Yine bu sinek şahit olsun ki Kur'an benim rehberimdir, hakikattır. Sineğe şahit tutuyor bir şeyde. O sırada diyor bu evliya olan kişi uyku ile uyanıklık arasında bir an yaşıyor. Rüyasında, yani tam uyumamış ama o anda bu kişiyi tutuyorlar, cehenneme götürüyorlar. Cehennemin kapısına geldiği zaman sinek oraya geliyor. Bunun cehenneme girmemesi için orada yalvarıyor. Ya Rabbi, bu kulunun diyor Müslüman olduğuna şahitlik ederim ki bu kulun gerçek manada Müslüman. Oradan melekler soruyor, sen nereden biliyorsun? Oradan sinek cevap veriyor. Ya Rabbi, bu kulun beni şahit tuttu sana inandığını, İslamiyet'e inandığını, Müslüman olduğunu beni şahit tuttu. Bakın bazen basite aldığımız bir şey kıyamet günü belki de bizim kurtuluşumuz olacaktır. Şimdi hepimizin iyi kötü az ya da çok bir kazancı var. İbadet beş vakit namazdan ibaret değildir sadece. Hiç etrafımızda yoksul, garip kuraba yok mu? Tabi bunu alenen elimize poşetleri alarak, evine giderek onu toplum içinde rencide etmeyeceğiz. Gerekirse gece vakti kimse görmediği zaman o bile görmesin, kapısına bırakalım.
Onun duası, zaten onu yaptığı zaman ne diyecek? Ya Rabbi bu rızkı bana getirene, rızkı veren Allah'tır, biz vesile olacağız. Veyahut da hiç çevremizde yetim kimse yok mu? Bursa'nın en kötü huylarını, alışkanlıklarından birisi mezarlıkta cantık dağıtılması. Yani mezarlıkta cantık dağıtılmaz. Bir insan, doğuda görev yaptım, Ardahan'da da şu vardı, Allah korusun, Allah gecinden versin hepimize. Bir cenazen varsa ilk önce tosun deviriyorsun. İnek olmayacak. İlla tosun olacak. Tosun deviriyor. Ondan sonra bir, hemen usta buluyor, aşçı buluyor, kavurma yapıyor, pilav yapıyor gelenlere. Ya bu adam acısına mı yansın, gelenlerin karnını doyurma telaşına mı düşsün? Bu kadar çok İslamiyet'e önem veren bizler, İslamiyet'te olmayan hurafeleri, bidatları nasıl oldu da İslamiyet'in içine yerleştirdik? Bu canta olayını kaldırabilirsek, canta harcayacağımız parayı, bakın gelenler birer tane canta alıyor, yiyor gidiyor. Kazanan kim oluyor? Onu yapanlar oluyor. Ee, zararda olan kim oluyor? Cenaze sahibi. Şimdi cenaze sahibine o zor duruma bırakmasak, o canta vereceğimiz parayı köyümüzde, mahallemizde ya da eşimizin, dostumuzun arasında yoksul olan yok mu? Fakir öğrenciler olup da okul kitabını alamayan, defterini kalemini alamayan öğrenciler yok mu? Yetim öğrenciler yok mu? Vallahi billahi tallahi orada mezarlıkta o cantı verip millete ikram etmekten bir yetim çocuğun okulun masrafını karşılamak daha büyük sevaptır. Çünkü yetim ağlarsa arş-ı âlâ titrer. O yüzden kıymetli müminler, bunu el ele verelim. İbadet dedik ya, işte en büyük ibadetlerden birisi de nedir? İslam'da olmayan hurafelerden İslamiyet'i arındırmaktır. Bununla mücadele edelim. Sadece e, gelip namaz kılmakla, el açıp tövbe etmekle elbet onlar önemli ama İslam'da olmayan bidat ve hurafeler, hurafelerden de kendimizi soyutlamamız gerekiyor. Biz inandığımız şeyleri İslam, İslam gibi inanmışız. Şimdi inandığımız İslam'la Allah tarafından gönderilen İslam çoğu zaman taban tabana zıt değil mi? İndirilen İslam, yani Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a tebliğ edilen İslam, onun bize tebliğ ettiği İslam'da festakim ümirt, emrolunduğun üzere dosdoğru ol diyor. Komşusu açken tok gezen bizden değildir diyor. Gıybet, dedikodu yapmayın diyor.
Ama inandığımız İslam tam tersi, her türlü meleyen işleri biz yapıyoruz. Sonra İslam diyoruz adımıza. Ve sosyal medyada da ne yapıyor? İslam'a saldırı. Bakın değerli müminler, bazı cümleler vardır ki bazı kesim direkt İslam'a hedef alamadığı için, direkt İslam'ı hedef alamadığı için kişiler üzerinden birçok Müslüman bazı ayetlerin mealini bilmediği için adam ayet mealini veriyor, İslam'a hedef alıyor. Oradan bir de yorum yapmış, haklısın. Bak haklısın diyor. Bunu yapan kim? Benim birebir tanıdığım beş vakit namaz kılan bir vatandaş oraya İslam'a hakaret eden ayetin mealini koymuş, ayet meali demiyor. O da eleştiriyor. Ama benim beş vakit namaz kılan vatandaşım da yazmış ki haklısın, doğru söylüyorsun, böyle bir şey olamaz. Ne kadar İslam'dan bir haber olduğumuzun, ne kadar Kur'an'dan bir haber olduğumuzun en büyük nişanesi. O yüzden ne yapacağız? İbadetlerimizi en güzel şekilde yapabilmek için rehberimiz Kur'an olması lazım. Rehberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem olması lazım. Ondan sonraki ci cu culuklardan uzak durmamız lazım. Nedir? Kur'an ne emretti? Bununla ilgili hadis var mı? Peygamber Efendimizin hayat e, felsefesi nasıldı? Ona bakacağız. Yoksa e, camide hoca bunu dedi. Ya araştır, belki hoca yanlış söylemiştir. Belki de yanlış söylemiştir. İbadetin en güzeli de nedir? Sevdiği insanı araştırmaktır. Peygamber Efendimiz'i araştıralım. Hazreti Muhammed'i seviyoruz diyoruz, aşığız diyoruz. Allah'a aşkımızı ilan ediyoruz ama Allah'ı tanımıyoruz. Böyle bir aşk olabilir mi? Böyle bir sevgi olabilir mi? Hazreti Muhammed'e canım feda olsun diyoruz. Mangalda kül bırakmıyoruz. Ama Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatını bilmiyoruz. Künyesini bilmiyoruz. Yaşam şeklini bilmiyoruz. İnsanlara yaklaşımını bilmiyoruz. Allahü Teala'yı tanımıyoruz. Kur'an'ı tanımıyoruz. Ondan sonra elhamdülillah Müslümanız diyoruz. Önce üç şeyi iyi tanıyacağız. Allah'ı, kitabını, peygamberini. Dördüncüsü olarak da İslam'ı. Bu dört şeyi iyice tanırsak şundan emin olun, bütün hayatımız ibadet olur. Yüce Rabbim bütün hayatını ibadetle geçiren kullardan olabilmeyi bizlere nasip eylesin. Yüce Rabbim vatanımızı bölmek isteyenlere, ezanımızı dindirmek isteyenlere, bayrağımızı indirmek isteyenlere fırsat vermesin. Ülkemizde kaos ortamı çıkarmak suretiyle kardeşi kardeşe kırdırmak isteyenlere, vatanımızı bölmek isteyenlere fırsat vermesin. Din, vatan, bayrak düşmanlarını Yüce Rabbim ismi Kahhar şerifi hürmetine kahru perişan eylesin. Bir duyurumuz var.
Türkiye Diyanet Vakfı'nın Ankara Genel Merkez vasıtasıyla yurt içinde ve yurt dışında inşaatı devam eden camiler için sergi yoluyla yardım toplanacaktır. Verenden de vermeyenden de Yüce Rabbim razı olsun. Cumanız ve cumamız mübarek olsun. Rıza lillahi teala'l Fatiha.